İl Yönetim Kurulumuz, İlçe Yönetim Kurulumuz, belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarımız, belde başkanlarımız, delege arkadaşlarımız, mahallelerinden, köylerinden bugün danışma meclisi toplantımıza davetimize icabet edip katılan siz değerli AK Partililer, hepiniz danışma meclisi toplantımıza hoş geldiniz. Hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Evet, Eylül ayında yaptığımız danışma meclisinden bu yana Aydın Merkez İlçe Teşkilatı olarak bu süreç içerisinde yaptığımız çalışmaları ben size kısaca aktarmak ve özetlemek istiyorum. Esasen zaten evet, Sayın Vekilimiz Ali Gültekin Kılıç katıldı. Hoş geldiniz Sayın Vekilim.
Ha, oraya geçemiyoruz değil mi? Dolu mu?
Bu geçen süreç içerisinde sandık başkanlarını oluşturduk ve bu ay sandık başkanlarımıza yaptığımız toplantıda sandık kurullarının oluşturulması ile ilgili görevi anlattık. Şu an sandıklarımızda sandık kurullarımızı oluşturuyoruz, yönetim kurullarımızı. Merkezdeki mahalle muhtarlarımızla bir istişare toplantısı yaptık. Yine köy muhtarlarımızla bir istişare toplantısı yaptık. Burada muhtarlarımızın bizlerden bazı talepleri vardı. Bunların da yine milletvekillerimiz aracılığıyla giderilmesini, çözüme kavuşturulması için onlarla da görüşmelerimizi yaptık. Ve bazı mahallelerimizde mahalle başkanlıklarında değişiklikler yapıldı. Kemer Mahallesi, Adnan Menderes Mahallesi ve Orta Mahalle'de mahalle başkanlarımızın kendi isteği ve arzusu ile e, bir görev değişikliği yaptık. Ata Mahallesi'nde mahalle teşkilatımızdan ve üyelerimizden gelen bir talep değerlendirmesiyle mahalle başkanlığında bir değiş, değişiklik yaptık.
Ve sivil toplum örgütlerine ziyaretlerimizi bu süreç içerisinde gerçekleştirdik. Ee, iki tane okul aile birliği ziyaretimiz oldu ve önümüzdeki süreç içerisinde her ay okul aile birliklerini ve diğer sivil toplum örgütlerindeki ziyaretlerimizi devam ettireceğiz. Ne kadar çok kişiye ulaşır ve ne kadar çok kişiyle istişare yapabilirsek e, teşkilatımızın çalışmaları açısından daha olumlu, verimli olduğunu görüyor ve bunu e, tecrübeyle yaşıyoruz. Ve Eylül ayında duyurmuştum istişare toplantılarını başlatacağız diye. Bu ay, bu geçtiğimiz süreç içerisinde bir istişare toplantısını gerçekleştirdik. altmış kişilik bir katılımla e, gayet güzel bir istişare toplantısı yaptık. Bu toplantının amacını ben daha önceki danışma meclisinde anlatmıştım ama tekrarlamak istiyorum. Partimizde daha önce görev almış, şu an e, yetkili kurullarda görevi olmayan eski mahalle başkanı, eski yönetici veya kuruluşunda yer almış ama e, yetkili kurumlarda hiçbir zaman görev almamış, ancak bu partinin gerçek bir neferi gibi e, çalışan kişileri biz bu istişare toplantılarına davet ediyoruz. elli altmış kişilik gruplarla yapıyoruz çünkü kalabalık olunca netice çok fazla çıkmıyor. Her ay yapmak suretiyle önümüzdeki yerel seçimlere kadar on adet istişare toplantısını yapmayı hedefliyoruz. İlkini başlattık. Ee, bu ay yine ikincisiyle devam edeceğiz. Şimdi orada yaptığımız toplantıda arkadaşların bizlere şöyle bir ifadesi olmuştu. Bizler görevlerimiz olmadı veya görevlerimizi bıraktık. Ancak fert fert AK Parti'nin propagandasını yapmaya devam ediyoruz. Biz şunu ifade ettik. Fert fert hepimiz propaganda yapabiliriz ama bunun bir takım oyunu içerisinde belli bir planla yapılması AK Parti'ye daha fazla güç ve kuvvet verecektir. Biz sizi bu takımın içerisinde görmek istiyoruz dedik. Bunu ifade ettik. Ve katılımcıların da gerçekten e, toplantıdan ayrılırkenki ifadeleriyle toplantımızın gayet verimli olduğunu düşünüyoruz. Danışma meclisi toplantılarımızın formatı aslında bize tüzükte belirtilen kişilerle yapılması gerektiği ifadesi var. Ancak her yaptığımız toplantıda ve buluştuğumuz kişilerde bize bu toplantılara davet edilmek ve katılmak istediğini ifade ediyor. O yüzden danışma meclisi toplantılarımızı da daha geniş çerçevede yapmak istiyoruz. Katılımcı sayısını da çoğaltmak istiyoruz.
Ben buradan yine ifade etmek istiyorum. Göreve geldiğimizde on beş bin beş yüz üye sayımız vardı. Bugün itibariyle on dokuz bin beş yüz civarında. Ee, teşkilatımız gerçekten mahalle başkanları, delege arkadaşlarımız, köy temsilcisi arkadaşlarımız, belde başkanlarımız hep birlikte üye yapma gayreti içerisindeyiz ve e, bu konuda gerçekten ciddi ve iyi bir ivme kazanmış, ileriye doğru giden bir çalışma var. Ancak tabii genel merkezin bizden beklediği ve hedef olarak koyduğu yüzdelerin e, henüz daha gerisindeyiz. Bunu yakalamak için ben buradaki arkadaşlardan herkesin bu üye yapma konusunda e, bu meseleyi dert edinmesini ve AK Parti'ye, AK Parti'ye oy veren, gönül veren ancak henüz daha üye olmamış, AK Parti'nin üyeliğiyle tanışmamış arkadaşları üye yapmamız konusunda e, sizlerden yine destek istiyoruz. Ve bugüne kadar gerçekten bu konuda özveriyle çalışan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Özellikle e, köy temsilcimiz Selahattin amcaya çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kendisi e, çok ciddi sayıda köyünden bize yeni üyeler kazandırdı. Bir dahaki dönem, bir dahaki danışma meclisi toplantımızda bu yeni üye kazandıran arkadaşlara biz e, bazı plaket ve vesaire tarzında e, çalışmalarımız olacak. Dün basından birkaç arkadaşın telefon açarak bir sorusu oldu. Onu da ben yanıtlamak istiyorum. Çünkü AK Parti gerçekten e, yaptığı siyasetle Türkiye'de bir çığır açtı. Yeni bir başlangıç yaptı ve şeffaf, dürüst, temiz bir siyasetin simgesi oldu. Ata Mahallesi'nde mahalle başkanımızda bir değişiklik yaptık. Ben de basından takip ettiğim kadarıyla Ata Mahallesi'nde mahalle başkanımız ve herhalde iki ya da üç tane üye arkadaşımız Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmış. Bize şu ana kadar Merkez İlçe Teşkilatı'na ulaşan bir istifa yok. Ancak basında fotoğraflarını gördük. Böyle bir tercihleri olmuş. Başbakanımızın dediği gibi burası bir hizmet kervanı, hizmet treni. Bu trenden zaman zaman inenler olacaktır. Ee, yani bu bir tercih demek istiyorum ama görevden alındıktan sonra böyle bir tercihin yapılmış olması da bizim, bizim açımızdan manidardır. Ben bu bilgilendirmeyi de yapmak istiyorum. Görev değişikliğini biz teşkilatımızdan gelen talep doğrultusunda gerçekleştirdik. Ee, daha sonrasında böyle bir katılım yapmışlar. Bu konuda da ancak hayırlı olsun diyebiliriz. Evet, şunu da ifade etmek istiyorum.
Köy muhtarlarıyla yaptığımız toplantıda ben Aydın Belediyesi ile ilgili bazı e, muhtar arkadaşlarımıza bilgiler vermiştim. Niçin? Artık köylerimiz, muhtarlarımız ve o köyde oturan seçmenlerimiz belediye başkanlığında da oy kullanacak. Yeni değişecek olan şu an e, Cumhurbaşkanlığında bulunan yasayla tabii ki Aydın'daki belediye hizmetleriyle o kişilerin de e, bilgilendirilmesi ve belli bazı izahların yapılması lazım. Bildiğiniz üzere Kemal Kılıçdaroğlu açıklama yaptı. Şu an e, Aydın Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ilan etti ve takdim etti. Biz şunu ifade ettik. Dedik ki bir balık hali icat edildi. Aydın'da bir balık hali. Sonra biri uyardı, dedi ki yani Aydın'da balık hali olmaz, balık çarşısı dediler. Balık çarşısı diye yaptıkları yer şu an tadilata girdi. Niçin? Pis su gideri konulmadığı için. Niçin? Oradaki yapılan inşaat imalatında eksiklikler olduğu için. Bunlar da mahkeme kanalıyla tespit edilmiş durumda. Dedik ki bu bir örnektir, iyi bir örnektir. Aydın yazı kırk derece sıcaklarda halk çıkacak sosyal alanlar arıyor. Zaten yeterli değil sosyal alanlarımız. Yani belediyenin bunu genişletmesi, geliştirmesi gerekir iken Nevzat Biçer Parkı var. Nevzat Biçer Parkı yazın kapalı kaldı. Niçin? İşte kiralamasını yapamadık, ihalesini yapamadık. Peki sevgi yolu yapılıyor. Geçen de ziyaret ettik, gezdik. Yüksek yapılmış, esnaf şikayetçi, Allah muhafaza yoğun bir e, yağmur yağışı olsa dükkanların içerisine su girme tehlikesi çok yüksek. Kaldı ki mühendis arkadaşlarla gittik. Eski sökülen taşların şu anki yapılandan daha iyi olduğunu ifade ediyorlar. Yani bunlar tartışmaya açıktır belki ama yapılan da e, yerindedir. Bunlar da gidilip görülebilir. Ve biz dedik ki bunlar bir belediyecilik açısından kötü örnekler ve bir beceriksizliktir dedik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Merkez İlçe Başkanı, daha sonra basından takip ediyorum. Bunu üzerine alınarak bir cevap vermiş. Demiş ki eğer cesaret ediyor ve güveniyorsa Gökhan Ökten aday olarak çıksın demiş. Şimdi biraz geriye dönüyorum. Daha önce milletvekilimiz belediye ile ilgili açıklama yapıyor. İşte kendileri Özlem Çerçioğlu'nun karşısına çıksın. İl başkanımız bir açıklama yapıyor. Kendileri Özlem Çerçioğlu'nun karşısına aday olarak çıksın. Herhalde Cumhuriyet Halk Partisi Özlem Çerçioğlu'nun karşısına aday çıkmayacağını düşünüyor. Ya da AK Parti'nin adayını o kadar merak ediyor ki bu hususta her eleştirinin ardından ilk söyledikleri cümle bu oluyor. Ben buradan şunu söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi hiç merak etmesin. Özlem Çerçioğlu'nun karşısına AK Parti belediye başkan adayı değil, Büyükşehir Belediye Başkanı çıkaracaktır. otuz Mart, otuz Mart iki bin on dörtte bunu hep beraber göreceğiz, yaşayacağız. Cuma günü, Cuma günü öğleden sonra İzmir'de Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkanlığı'nın yaptığı bölge toplantısı, sekizinci bölge toplantısına katıldık. İl başkanlığımız, ilçe başkanlıkları, ilçelerdeki yerel yönetim başkan yardımcıları, belediye meclis üyelerimiz ve il genel meclis üyelerimizin davetli olduğu, hazırın olduğu bir toplantıydı bu. Gerçekten toplantıda Genel Başkan Yardımcımız, Bakanımız Binali Yıldırım, Ertuğrul Günay çok güzel konuşmalar yaptılar ve Büyükşehir'le ilgili gerçekten önümüzdeki süreçle ilgili e, ümit var, çok e, Aydın'ı da ilgilendiren önemli şeylerden bahsettiler. Biz de bunlardan dinledik ve nasiplendik. Önümüzdeki süreçte bunları sizlere aktaracağız ve dokümanlarımız da genel merkezden gelecek yasanın onaylanmasıyla beraber. Orada özellikle Ertuğrul Bey'in vurguladığı birkaç cümle vardı. Bunu ben buradan sizlere de ifade etmek istiyorum. Medeniyetin beşiği olan Ege bölgesi gerçekten bakın sadece Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı İmparatorluğu değil. Binlerce yıl öncesine gittiğinizde dahi burada çok güçlü şehirler, devletler kurulmuş, ciddi medeniyetlerin belki başkentliğini, büyük şehirlerine ev sahipliği yapmış bir bölge. Ben Ege bölgesinde bu kadar güzel medeniyetlerin var olduğu ve bakanlık olarak çalışma yaptığımız, e, halen daha o medeniyetlerin o güzelliklerini yeryüzüne çıkarmaya çalıştığımız bu coğrafyada İzmir'de, Aydın'da, Muğla'da AK Parti belediyeciliğiyle tanışmamış olmasının üzüntüsünü yaşıyorum dedi. Bu illerimize geldiğimiz zaman hemen anlaşılıyor AK Parti Belediyesi'nin olmadığı. Hizmette geri kalmış. Maalesef halkının, seçmeninin AK Parti'nin hizmetleriyle tanışamamasından ötürü ben üzüntü yaşıyorum. Burada teşkilatımıza daha fazla görev düşüyor dedi. Ve biz bu görevi gerçekten biliyoruz ve bu önümüzdeki süreçte bunu Aydın'daki tüm seçmenimize anlatacağız. Belediyecilik AK Parti'nin işi.
Büyükşehir Belediyeciliği deyince örnekleri var. Türkiye'de birkaç tanesine gitseniz gerçekten Aydın'ın şu an ne kadar geride kaldığını hepimiz birlikte göreceğiz. Bir belediye dönemi içerisinde alabileceğimiz bir hizmet var. Bunu bir teraziye koyacağız. Bir de yapılana bakacağız. Herkes bunun takdirini yapacak. iki bin on dörtte de söylediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı hiç meraklanmasın. Kendisine biz belediye başkanı çıkartacağız. Hepinize katılımınızdan ötürü teşekkür ediyorum. Tekrar saygılarımı, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.